Merhaba herkese, nasılsınız bakalım arkadaşlar? Keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz umarım yerindedir hepinizin. Bu videoda sizlere ne anlatacağım? Venüs burç değiştiriyor. Venüs ilişkiler, aşk, meşk, mutluluk, keyif, huzur, bir de elde etme, beğendiğimiz şeyler, hobilerimiz, hayattan tat alma şeklimizi temsil eden Venüs burç değiştiriyor. Uzunca bir 40 gündür ortalama İkizler Burcu'nda seyahat ediyordu. Şimdi Yengeç Burcu'na geçiş yapacak ve 27 Haziran'a kadar da Venüs Yengeç Burcu'nda seyahat edecek arkadaşlar. Demek ki bizim ilişkilerden beklentilerimizi, keyif aldığımız konuları, parayla ilişkilerimizi, mutlu olma şeklimizi, ondan sonra ilişkilerin atmosferini birazcık daha yengeç yengeç temalar belirleyecek anlamına geliyor aslında bu. Peki bu ne demek? Bir kere ilişkilerde çok ciddi bir şekilde güven, sağlıklı bağlanma, aidiyet duygularının güçleneceği bir zaman dilimi başlıyor arkadaşlar. 27 Haziran'a kadar bu böyle devam edecek. Sadakat artacak, sevdiklerimize güven vermeye başlayacağız. Sahiplendiğimiz ya da sahiplenildiğimizi daha güçlü hissedeceğiz. Ya da böyle ilişkilere çekilmeye başlayacağız aslında. Tabii ki bir noktada yengeç biraz böyle muhafazakarlıkla da çok ilgili bir burçtur. Venüs'ün bu alana geçmesiyle birlikte ilişkilerde gözle görülür bir muhafazakarlık da artmasını bekleyebiliriz. Yeni şeyler ilişkilerde yeni deneyimlere, yeni tatlara, yeni dokulara çok açık olmayız. Daha böyle geleneksel noktalarda ondan sonra kalmayı tercih edebiliriz. Venüs Yengeç burcunda seyahat ettiği süreçte. Atıyorum biriyle tanıştınız, böyle sevgili olacaksınız falan filan. Yeni başlayan ilişkilerde mesela birini tanıdığınız vakit onun ailesiyle ilişkilere mesela dikkatinizi çekebilir. Yani nasıl bir ilişki kurduğu dikkatini çekebilir. Ondan sonra ya da bu dönem hani böyle birazcık daha böyle iyi aile çocukları. Böyle oturmasını kalkmasını bilen, işte böyle üstü ütülü, işte el üstünde, el böyle bacak üstünde oturan, hani böyle iyi aile çocukları denir ya, hani böyle eskilerin söylemiş olduğu, hani böyle tipler vardır. Biraz daha onlar belki ilgimizi çekebilir bu süreç içerisinde. Bu dönem tabii Venüs Yengeç biliyorsunuz ki beslemek, beslenmek ve gıdayla da çok ilişkili. Bu dönem mutfakta belki bir şeyler yapmak keyif verebilir. Gerçi karantina boyunca hiçbirimiz mutfaktan çıkmadık. O ayrı bir konu ama hani bu dönem özellikle sevdiklerimize bir şeyler pişirmek, sunmak, yedirmek, içirmek, işte evde böyle sevdiğimiz insanlarla böyle büyük güzel sofralar, böyle bir Ferzan Özpetek sofraları kurmak diyeyim ben size. Böyle bir araya gelmek sevdiğimiz insanlarla ondan sonra böyle çok böyle hoşumuza gidebilir. Bunlardan daha fazla keyif ve haz alabiliriz arkadaşlar.
Aileyle ilgili konular otomatik olarak bir mutluluk kaynağına dönüşebilir hayatımızda. Aileyle ilgilenmek, ailevi konularla ondan sonra içli dışlı olmak, ailenin ihtiyaçlarını ondan sonra gidermek, aileyle mutlu zamanlar geçirmek çok daha olası olacaktır. Bunun yanı sıra tabii ki evimizi de güzelleştirebiliriz. İşte evimizin bakım, onarım, tadilat gibi böyle ihtiyaçlar varsa onlarla ilgilenebiliriz mesela bu dönem, bu süreç içerisinde. Yine Venüs Yengeç'teyken normalde ev almak, satmak için güzel bir zamandır ama Merkür geri harekette ya hala 24 Haziran'a kadar. Yani böyle illa illa yapacaksanız, hani illa yapacaksanız diye söylüyorum bunu. Biraz daha böyle dikkatli, ihtiyatlı olmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Bakalım başka, evet, Yengeç Burcu biriktirmekle ilgili Venüs Yengeç Burcu'na geçtiği andan itibaren belki bu dönem biraz daha böyle birikimler yapabiliriz arkadaşlar. Hani böyle belki çok böyle büyük büyük ondan sonra birikimler olmayabilir ama hani böyle ufak ufak böyle birikimler dişimizden tırnağımızdan ondan sonra belki dişimizden tırnağımızdan arttırarak bir noktada birikimler yapabiliriz bu süreç içerisinde. Tabii bunu illa para biriktirmek gibi düşünmeyin. Çünkü yengecin koleksiyoner bir tarafı da var. Bir şeylerin koleksiyonuna da başlayabiliriz bu 25 Haziran'a kadar süreç içerisinde. Ay çocukken mendil peçete koleksiyonlarımız vardı bizim böyle. Böyle arkadaşlarımıza böyle açardık böyle. Benim şöyle peçetem var, benim böyle. Ay peçete koleksiyonum geldi aklıma. Neyse. Tabii ki Venüs eski ve nostaljiyi de temsil ediyor. Hani buradan anlayacağınız gibi. Eski konular, eski şarkılar, eski filmler, eski diziler böyle çok daha fazla böyle gündeme gelebilir. Eskiye dair şeylerden daha fazla keyif alabiliriz. İşte böyle müze gezmekten, tarihi yerler gezmekten, anısı olan yerlere de mesela çocukluğunuzun geçtiği yerlere seyahat edebilirsiniz. 25 Haziran'a kadar ya da işte eski oturduğunuz mahallenize şöyle bir tekrar gidip bir eskileri yad edebilirsiniz oralarda. Sevdiklerimize vakit geçirmek, bağları güçlendirmek, onlara sürprizler yapmak, hediyeler almak için yine böyle güzel, sevdiklerimizi mutlu etmek için güzel. Nişan için normalde aslında Venüs Yengeç evlilik, söz, nişan bunlar için şahane bir süreçtir ama yine tabii ki Venüs Yengeç'te seyahat ederken Merkür yine retro ikizlerde. Yani normalde güzel hani ama Merkür retro. Yani böyle güzel, böyle evleniyormuş gibi yapıp evlenmeyin. <laughs> Sözleniyormuş gibi yapıp sözlen. Mesela sözlenmede mözlenmede bir şey olmaz bu arada. İşin şakası bir yana, kınada buna da falan da bir şey olmaz. Düğünde de bir şey olmaz. Burada imza aslında mesele. Hani imza atmadığınız sürece aslında tüm böyle işte bir işte kız istemek, erkek istemek falan filan, işte söz, nişan falan düğünler işte bence güzel bir zaman, kötü bir zaman değil arkadaşlar. Tabii yengeç hamilelikle ve çocuklarla da ilgili biliyorsunuz ki.
Venüs Yengeç burcundayken de özellikle hamile kalmak ya da hamile kalmak için tedavilere başlamak için doğru ve iyi bir zaman, faydalı bir zaman. Çocuklarımızın ihtiyaçları daha yakından ilgilenebiliriz. Onlarla daha güçlü bağlar kurabiliriz bu Venüs Yengeç süreci içerisinde. Ve tabii ki bu dönem vatan, millet sevgisinin daha da coştuğu ve güçlendiği bir zaman dilimi yaşayabiliriz. Milliyetçi taraflarımız daha da güçlenir Venüs Yengeç'teyken. Bu dönem bir yatırım yapılacaksa illa eğer böyle bir niyetiniz varsa işte 27 Haziran'a kadar yeme içme sektörü, güvenlik sektörü, hizmet sektörü, inşaat sektörü birazcık daha böyle parlayabilme ihtimali olan sektörler olarak karşıma çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bunun yanı sıra 27 Haziran'a kadar Venüs Yengeç'te seyahat ederken böyle kuracağı bazı önemli kontak olacak. Mesela 4 Haziran Cuma. 4 Haziran Cuma günü Venüs ve Jüpiter arasında güzel bir kontak olacak. Jüpiter de balıkta seyahat ediyor. İki tane iyicil arasındaki güzel bir kontak. Bu aşkta talih, kısmet, fırsat, parada bolluk, bereket, ev, yuva, aileyle ilgili konularda güzel gelişmeler, yaraların çabuk iyileşmesi, hastaların şifa bulması, estetik ve güzellik için doğru bir zaman bu 4 Haziran tatlış bir gün. 13 Haziran Pazar günü Venüs ve Uranüs arasında destekleyici bir kontak olacak. Bu çok böyle ani, böyle beklenmedik başlayan ilişkiler. <clears throat> Yine böyle beklenmedik finansal kazançlar, beklenmedik böyle ödemeler vesaire gibi düşünebilirsiniz. Estetik açıdan da güzellik açısından da özellikle böyle daha önce denemediğiniz, etmediğiniz bir şeyler deneyebilirsiniz. 21 Haziran günü Venüs Neptün arasında uyumlu bir etkileşim olacak. Affetmek, bağışlamak, ilişkilerde duygunun, romantizmin artması ve estetik ve güzellik için yine doğru bir zaman olacaktır 21 Haziran Pazartesi. Ve 24 Haziran dandik ve nane bir gün. Dikkat edin ilişkiler konusunda. Venüs ve Plüton arasında çok sert bir etkileşim olacak. Zayıf olan ilişkiler biter. Bilginiz olsun bu tarihlerde. Kıskançlıktan doğan çok büyük sorunlar, şüphe, paranoya, takıntılar ilişkilere çok büyük zarar verebilir özellikle. Ve estetik ve güzellik için de uygun bir zaman değil. Özellikle yine ev alım, satım, kiralama için de yine gayrimenkulle ilgili konular için de uygun bir zaman değil arkadaşlar. Oh, benden şimdilik bu kadar. Bu Venüs Yengeç süreciyle ilgili eğer daha böyle detaylı merak ettiğiniz, size özel etkilerini merak ediyorsanız eğer www.sorumgeldi.com'a istiyorsanız sorularınızı sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.